Bu satırlar benim sana ete kemiğe bürünmüş itiraflarım. Hatırlamadığın pasajlar olabilir. Buna şaşırmam. Çektirdiğin her resim karesini hatırlıyor musun mesela? Seni gördüğüm ilk gün özel olduğunu hissetmiştim. Yüzündeki mimikleri, ellerini en ince detayına kadar çok iyi hatırlıyorum Gözlerimle dinledim seni Ve kurduğum cümlelerin fotoğrafını çektim Hayatımda oluşun ilk başta Sağır eden yankılardan oluşan bir karışımdı Zamanla düzeldi Ben hayatla mücadele eden bir aşkın varışı olsam da Belirsiz bir özlem Olmadın hiç hayatımda Hiç olmadın Şimdi Sensiz bilmem Kaç gündür Uykusuz geceler Sıraya dizildi Sen olmadan Ben nasıl tam olabilirim ki Yüreğimin katılığı Sipere çekilircesine Kalbime sığınıyor ben bunaldığım karmaşadan, yalnızlığımdan, karanlığımdan kaçıp sana sığındım. Kanatan yanların olsa da bir kere aktım sana doğru. Senden gidemiyorum, gidemiyorum. Yılların yorgunluğu göz kapaklarıma yerleşmiş, seyiriyor. Bu öyle, öyle bir çaresizlik ki Zamanı geriye sarasım var Hayat denen şu boş ahanda Kalabalıkların hep sınır dışında kaldım Zamanı bükerek payıma düşeni bir bir sineye çektim Gerçekleşmeyen duyguların esir olsam da Hiçbir zaman pişmanlığım olmadım Değiştirmeye gücümün yetmediği imgeler dünyamda en güzel yere koydum seni Sana hiç anlatmadım Ama ben ömrümde yalnızca bir kez gerçekten sevdim Sadece bir kez Tuzla buz olmadan Aşk acısı çekenlere ne mutlu diyorum Yorulduğunun farkındayım Yoruldum Tamam Hatalarım da oldu Noktalama işaretlerini hep yanlış kullandım. İmla kurallarına hiç uymadım. Seni kimseyle paylaşmak istemedim. Ama ne yaptıysam sana olan sevgimden yaptım. Haksızlık etmeyeceğim sana. Beni çözmeye çalıştın. Hem de kaç defa ara ara girdiğim Duygu komalarına bile anlayış gösterdim. Duyguların karanlık patikalarında ara vermeden gözlerimde sahne aldın. Uykularımı kaçıran bu sensizliğin vermiş olduğu ızdırabı hissetmiyor musun gerçekten? Bir bağ evinde bir lambanın cılız ışığında kendini sorgulayan ben dünyanın öbür ucunda şekilsiz dünyaların akışını umursamayan sen birbirini kucaklayan iki uçurumuz biz bilmiyorum belki de muğlak bir göz aldanması sen birdenbire beliren bir ışık oldun hayatımda içimde yaktığın ateşle manzaralar çizdim ve ben çizdikçe Alevlerin daha çok sardı kalbimi. Savruk cümlelerle sana yazmayı bırakabilir miyim? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Nasıl bedenimde beni gafil avlamış hastalığın soluğunu hissediyorsam sen de günün her saatinde benimlesin. Günden güne nasıl boğulduğumu kimi zaman bu ağırlığın, bu ağrıların vermiş olduğu ve bir türlü kabına sığmayan güçsüzlüğün pençesinden kurtulamıyorum. Aynalarda gördüğüm suretim bazen içler acısı. Beni sevmek hiç de kolay değil. Nitekim de öyle oldu. Yüzümün akıyla çıkamadım bu sevdadan. Çıkamadım. Gitme, sen gidersen dört bir yanım arafta kalır. Sen gidersen hiçbir şeyin anlamı kalmaz. Nasıl geldiğimi bilmediğim bu kalpten bugün nasıl sürgün edildim? hala anlamış değilim. İnkarla örülüyüm. Sen son noktaya koymuş olabilirsin. Ama ben senden sonrasına hiç hazırlıklı değilim. Gitme. Sensiz yine duvarlar saracak beni. Gökyüzümün bütün renkleri birbirine karışacak. Kalbim dilsiz bir gölün kayaları arasında kaybolacak. Sensizlik beni ters köşe edip benliğimin en mahrem hendekleri üzerindeki köprüleri bir bir yıkacak. Ben artık dünya üzerime yıkılsa bile inan yerimden bile kıpırlamam, kıpırdamam.